Hadi. Yüklenirse bir şey olmaz değil mi ya? Ay yavrum benim ya. Ya örtü gibi bir şey var mı? Kıdemli Başçavuş Vekilim, Sayın Kaymakamım. Şimdi barajda bu Bakır tarafında e, bir tane çocuğumuz e, göle düşmüş.
Abi direkt ambulansı o tarafa götürürse oraya çık. Gider mi senin?
Şimdi biz... Hayır kaymakam, Sayın Kaymakam. Hiç gerek yok Sayın Kaymakam. Biz hallettik. Biz hallettik. Sağ olun Sayın Kaymakam. Sağ olun. Ben size resimleri falan atarım Sayın Kaymakam. Sağ olun.